Abi neresi burası?
Burası Düzoba Yaylası.
Nerenin Düzoba Yaylası? Ordu, Kumru, Düzoba Yaylası'na geldik.
Ordu, Kumru, Düzoba Yaylası.
Aşağısı yanıyor, burası püfür püfür esiyor. Neredeyse üstümüze ceketimizi alacağız. O kadar esiyor. Şahane. Bu arada annem de maşallah kendilerinden de belli zaten. O kadar güzel şeyler yapmış ki yemeğe doyamazsınız. Anacığım bu ne?
Bu misir çorbası.
Barbunyası var.
Evet, barbunyası var.
Oo, tam özel Karadeniz'in doğal mısırları.
Evet.
Bunda ne var anacığım?
Bunda köyümüzün tarhanası, kendi yapmamız.
Oo, kendi tarhanasını yapmış, kendi özel tarhanası yapmış.
Kendi tarhanamız. Evet.
Sevgili seyircilerim, bu da ana, bu da keşkek mi ana?
Bu da Karadeniz'in meşhur keşkeği.
Oo, kıyamam ana. Bizim çok sevgili arkadaşımız Hacı Serdar Sunma vardır. Onun annesiyle babası. Kendisi zeytincilik yapar. Bizim çok dostumuzdur, kardeşimizdir. Sağ olsun bizi annemle babamın yanına gidin dedi. Size çok güzel şeyler yapacaklar dediler. Hangi tavuktan yaptın bunu?
Köy tavuğu.
Köy tavuğu. Of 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 of. Evet. Şimdi aşağıda da mis gibi böreğimizi yapmış.
Kıymalı su böreğimiz köy ne zamanda?
Kaç saattir uğraşıyorsun ya?
2 gündür buradayım.
Kıyamam sana.
Tatlı, börek, keşkek beraber hep devam.
Uy. Kıyamam, kıyamam, kıyamam ya. Ah anam benim, sağ ol. Allah razı olsun sevgili kardeşlerim. Şimdi biz de anamın göbeğini ve babamın göbeğini nasıl zayıflatacağız? Onlarla ilgili konuşacağız. Bakalım daha ne güzellikler var.
Bu da şeyimiz.
Ne yağımız?
Bu da lahana çorbamız.
Oo, Karadeniz'in olmazsa olmazı karalahana çorbası.
Evet, evet.
İşte görüyorsunuz.
Evet, böyle misafirimiz geldiği zaman sobaları kurarız. Ateş, odun ateşinde yemeklerimizi yaparız.
Evet, bu da bu Karadeniz'e mahsus bir kuzinedir. Kuzine mi diyoruz burada?
Kuzine, evet.
Kuzinedir bu kardeşim. Suyunu ısıtırsın, yemeğini yaparsın, böreğini yaparsın. Olmazsa olmazımız bir mucize.
Misir ekmeğimizi pişiririz.
Mısır ekmeğimizi yaparız.
Evet.
Anamın şimdi bahçesi varmış. Hadi anamın bahçesine geçiyoruz bakalım. İşte burada gördüğünüz gibi doğal çileklerimiz var sevgili seyircilerim. Ne zaman topladın çilekleri?
Çileklerimizi topluyoruz. Bir ay önce topladık. Reçellerini yaptık.
Biz geç kaldık sevgili seyircilerim.
Evet.
Güzel, şahane çilekler. Şimdi burada solda patatesler var.
Patatesleri açabiliriz.
Bunlar bir tane patates açalım.
Bak, çekebiliriz.
Bakın kardeşler, bakın bakın bakın. Gel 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 gel. Patatese gel. Dur dur dur, şunu göstereyim. Bu da kırmızı patates sevgili seyircilerim. Allah'ım yüce Rabbim, bakın ekiyorsunuz. Bazen kırmızısı oluyor, bazen. Getir şu kırmızıyı da ver ana. Karadeniz'e mahsus kırmızı patates. Besleyici değeri birazcık daha fazla. Görüyorsunuz, çocuklarınıza patatesi sevdirin kardeşlerim. Patates böyle bir nimet. Gördüğünüz burası olduğu gibi patates. İyi anne, domuz momuz gelmiyor buraya.
Yok, tel elek içinde.
Şunlar da soğanlarımız.
Bu şey pırasa.
Tohum.
Pırasa.
Şunlar pırasa tohumu mu kalk?
Pırasa. Bunlar tohumlandı, şimdi ekeceğiz.
Pırasa tohum. Tohuma kalkmış. Ekeceğiz.
Evet.
Bunlar kara lahana.
Bunlar bezelyelerimiz.
Bunlar bezelye sevgili seyircilerim.
Abi maşallah göbeği niye büyüttüğün belli oldu.
Aynen.
Her şeye anam saldırıyor. Sen hiçbir şey yapmıyorsun.
Aynen. <laughs> Hep o yapar, ben hazırcıyım.
<laughs> Abi hazırcı maşallah maşallah. Abla yeter, yolup durma, dur ya. Vallahi ağzımızın suyu akıyor. Ana gel gidelim artık. Kumru Düzoba yaylasındayız. Ama hakikaten yayla sevgili kardeşlerim. Şu güzelliğe bakın. Peki bu güzellikte bir güzellik daha yakaladık size. Olmazsa olmazımız, lütfen yakından çek yönetmenim. Kırmızı benekli alabalık. Şu beneklerin güzelliğine bak. Yüce Rabbim neler yaratıyor, şu beneklerin güzelliğine bak. Bugün sabahtan geldi kardeşlerimiz. Burada bizim için çok güzel bir şekilde yakaladılar. Kırmızı benekli alabalıktan size şimdi ne yapacağız? Tut bakalım yavrum şimdi. Sevgili kardeşlerim, eklem ağrıları olanlar, diz ağrıları olanlar, bel ağrıları olanlar, boyun fıtığı, bel fıtığı olanlar, işte size mucizeyi anlatıyorum. Benekli alabalık. Her yer alabalık dolu da böylesi yok. Bunu buldunuz mu işte bu mucize. Evet, gördüğünüz gibi şimdi ne yapıyoruz? Benekli alabalığımızın içini bir temizleyeceğiz sevgili kardeşlerim güzelce. Sevgili kardeşlerim, işte gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde temizledik. Şimdi bunu yıkayacağız. Yıkadıktan sonra hakiki sızma zeytinyağının içine koyacağız. Mükemmel bir alabalık yağı elde ediyoruz. Evet, görelim bakalım nasıl yapıyoruz. Evet kardeşler, gördüğünüz gibi bakın böyle pırıl pırıl temizledik. Bir de şöyle suyla yıkayalım. Oh be, oh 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 oh. Kırmızı benekli alabalık. Hiçbir yerde bulamazsınız sevgili seyircilerim. Bir de abi şuna da dök, özür dilerim.
Harikasın abim. Sevgili kardeşlerim, gördüğünüz gibi balıklarımızı temizledik. Güzelce de yıkadık. İçerideki kanını manını da aldık. Sonra bir kavanozumuzun içine güzelce zeytinyağı koyduk. Ama hakiki sızma zeytinyağı. Bunu da bizim zeytinyağcı kardeşimiz Hacı Serdar'ın oradan getirdik. Şimdi bunların içine bunu böyle bu şekilde koyacağız. Kılçığıyla beraber mi? Kılçığıyla beraber koyacağız. Bunu da koyacağız. Şimdi bunun üstüne birazcık daha zeytinyağı koyalım. Tamam, yeter. İyice gömüldü sevgili kardeşlerim. Özelliği bu. Şimdi ne yapıyoruz kardeşler? Bunun güzelce ağzını kapatıyoruz. Bunu serin bir yere koyuyoruz kardeşler. Buzdolabının kapağı olabilir ya da çok serin bir yere koyuyoruz. Arada gidip bunu böyle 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 çalkalıyoruz ya da bir tahta kaşıkla güzelce içine girip eziyoruz. Bakın şöyle. Bir süre sonra alabalık. Bakın şimdiden zaten yönetmenim bir güzelce çekersen şimdiden parçalanma başladı bak. Bir daha bir çalkalayacağım bak. Bak görüyor musun? Parçalar ayrılmaya başladı.
İçine dağıldı.
İçinde iyice eriyecek kardeşlerim. Bazısı bir haftada oluyor, bazısı 10 günde oluyor, bazısı 15 günde oluyor ama kesinlikle serin bir yerde olacak. Serin bir yerde olmazsa kokuşma yapıyor. Ona çok dikkat edeceksiniz. Serin bir yerde olacak. Çok serin yere de koyarsanız zeytinyağınız donar bu sefer, o da olmaz. Yani ona göre ayarlayacaksınız. Buzdolabının kapağında duracak. Daha sonra baktınız bu iyice oldu, böyle dağılır gibi oldu. Bir tülbentle bunu güzelce süzeceksiniz. Tülbentle süzdünüz. İşte o yağ dünyanın en iyi yağı. Onu bir güzelce şişeye koyacaksınız ama her zaman saklayacağınız zaman da hep serinde duracak. Sakın sıcak bir ortamda durmayacak. Dizin ağrıyor, belin ağrıyor, boynun ağrıyor. Beline biraz sıcak yaptıktan sonra avucun içine alacaksın, yedire yedire süreceksin. Üstüne bir sıcak havlu saracaksın. Yaklaşık 1,5-2 saat bekleyeceksin. 1,5-2 saat sonra gidip yıkayabileceksin kendini. Bir de bu benekli alabalığı açıp böyle şöyle gösterelim. Böyle açıp, dur değmesen, değmesen. Böyle içini açıp iç kısmını da böyle sarabiliyorlar. O da oluyor, o da oluyor. Onu da yapabilirsiniz, onu da yapabilirsiniz ama ben bu yağını daha çok tavsiye ederim. Daha kolay, daha iyi bir şekilde hallolur. Bunun içini açıp böyle yapıp sarılıyor. Bir 6-7 saat duruluyor. Bu şekilde de olabilir. Aklınızda olsun. Onu da yapabilirsiniz. Ama bu yağ bir mucizedir. Yapın. Bu yağ sizin olsun. Mucize sizin olsun. Deneyin, şaşıracaksınız. İşte size en önemli, en güzel nimet alabalık yağı. Ama hangi alabalık? Kırmızı benekli alabalık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.